Ankara muhabirlerimizden Zeynep Kara Mustafa ve kameraman Tolga Özlü dün yine Şanlıurfa'daydılar. Onlar sokak sokak dolaştılar, GAP'ı gezdiler. Özellikle GAP söylediğimiz gibi gerçekten Urfa için çok önemli. Artık bir anlamda geçmişte GAP Urfa için bir umuttu ama bugün itibariyle sanki biraz daha soruna dönüşmüş durumda. Urfalılar GAP'a ilişkin çok şey söylüyorlar. Sözleri çok fazla. Öncelikle isterseniz Zeynep'in GAP'la ilgili hazırladığı bir haberi izleyelim. Ondan sonra konuşmaya devam edeceğiz.
Şanlıurfa Güneydoğu Anadolu Projesi ile yeni bir imaj kazandı. Devletin tüm imkanlarını seferber ederek başlattığı proje için 36 milyar dolar ayrıldı.
Şu anda 36 milyar dolarlık bir proje. 19 milyar doları harcanmış. Buna karşılık %59 bir fiziki gerçekleşme sağlanmış. 19 milyar dolar harcamışız. 15 milyar dolar sırf enerjiden girdi yapmış proje.
Yani daha bitmeden verilen paranın büyük bir kısmı geri alındı.
Bitmeden tabii büyük bir para, büyük bir kısmı 19 milyar yatırmışız. 15 milyar doları geri almışız sırf enerjiden.
Büyük yatırımlarla yapılan GAP bölgeye yeni bir soluk getirdi. Fırat Nehri'nden tünellerle taşınan ve saatte yaklaşık 75 kilometre hızla akan bu suyla hem bölgedeki tüm arazilerin sulaması yapılabiliyor hem de Şanlıurfa'nın içme suyunun %90'ı karşılanabiliyor.
GAP'ın bölgeye tek yararı bu değil.
Efendim bittiği zaman tarımda, elektrikte, sulamada ne gibi faydalar sağlanacak?
Tarımda eskiden biliyorsunuz bir yıl ekilir, bir yıl nadasa bırakılırdı. 2 yılda bir ekin. Şimdi 2 yılda 5 ekin.
Güneydoğu Anadolu Projesi kurulduğu bölgede yoksul halkın gelirine büyük katkı sağladı ancak beraberinde hayat pahalılığını da getirdi. Şanlıurfa'da artık ev fiyatları el yakıyor. Ev fiyatları nasıl burada?
Mülk 100 milyar, 50 milyar, 40 milyar.
Efendim burada ev kiraları nasıl?
250, 300, 400, 500 öyle.
Peki
Aşağısı yok.
Bugüne kadar toplam 18.752 kişi GAP projesiyle ilgili bilgi aldı. Görünen o ki Güneydoğu Anadolu projesi tamamlandığında turizm alanında da bölgeye büyük katkılar sağlayacak. Şanlıurfalıların ana geçim kaynaklarından biri de pamuk. Ama vatandaşlar pamuktan yana dertli.
Ya işte fiyatı düşük. Masrafı kurtarmıyor.
fiyat ne kadar şu anda?
Biz geçen mahsulü 700'e 600 gübre pahalıdır. Mazot kurtarmıyor işte.
O zaman buradan Ankara'dan ne isteyeceksiniz? Söyleyin pamuk konusunda.
Ankara ne var? Ankara kendini şey etmiyor. Aç susuzdan olmuşlar. Bize ne yapacaklar? Ankara yapsa kendine yapsın.
Evet, GAP Şanlıurfa'nın en büyük umudu, bir taraftan da en büyük sorunu. Gerçekten GAP'la ilişkili olarak, GAP'la bağlantılı olarak çok fazla özlem, umut var. Gerçekten tarlaların kullanılması, sulanılması, ekonominin daha da kalkınması ve ileri gitmesi için GAP bölge için çok büyük bir önem taşıyor. Ama dün de Diyarbakır'dan söylemiştik. Türkiye'nin birçok ilinde, Türkiye'nin genelinde aslında işsizlik en önemli sorunlardan biri. Bölgenin de en önemli sorunlardan biri işsizlik. Eğitim ve göç aynı şekilde göç, özellikle gençler üniversite döneminde bölgeyi terk ediyorlar. Gençlerin çoğunluğu diğer büyük kentlerde, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da büyük kentlerde okumayı tercih ediyorlar. Gelin biraz da bölgenin GAP dışındaki sorunlarına bir bakalım. Ondan sonra artık konuklarımızla konuşmayı sürdüreceğiz.
Tüm Doğu ve Güneydoğu illerinde olduğu gibi Şanlıurfa'da da en büyük sorun işsizlik. Bu yüzden seçim döneminde şehirde sandık heyecanı yerine yatırım beklentisi hakim.
Peygamberler şehri Urfa'da siyaset Balıklı Göl'den vatandaşa bir başka yansıyor. Tüm Türkiye'de sandıklarda verilecek oylar konuşulurken Urfalı seçmenler politikacılardan verilen sözler yerine yapılan icraatları bekliyor. Peki burada işsizlik var mı?
Abo hem de nasıl? Çok. Hiç anlatamam. İşsizlik çok. Çoluk çocuk, gençler, işçilerin hakkını yiyorlar. Gençler perişan durumda. Ne anlatım daha? Vallahi önde iş istiyor. Gençlerimize Urfa'ya bir büyük şirket, fabrika istiyor. Gençlerimize iş istiyor.
Burada had safhaya almış işsizlik. Benim beyim esnaf, kasap. Baya yani zor şartlar altında hayatımızı geçindiriyoruz.
Eve para giriyor mu?
Eve para nasıl girebilir ki? Esnaf dediğim için, çünkü esnafın hiçbir geçimi olmuyor.
Vatandaşlar bölgedeki işsizliği eğitimin yetersiz olmasına bağlıyor.
Ne yapıyor gençler burada?
Valla gençler ne olacak? Kahvede oturacak. Kahve köşelerinde oturuyorlar. Başka bir iş yaptıkları yok.
Burada eğitim nasıl?
Eğitim.
Yeterli mi?
Burada eğitim fazla yeterli değil. Şu an köylerde öğretmen eksikliği var. Ondan şu an öğretmenler de hep sorun, yol sorunu olduğu için ondan eğitim düşük. Bir de burada eğitim. Genellikle hep çoğu işe gidiyor. Pamuk işine gidiyor Adana'ya filan.
Urfa'da gençler iş bulamayınca ayakları üstünde durabilmek için büyük şehirlere kaçıyor. Gelir eksikliği yüzünden çocuklar ekmek parası kazanmak için pamuk tarlalarında çalışmak zorunda kalıyor.
Şimdi ben öğrenciyim. Lise öğrencisi, Osman Gazi Lisesi'nde okuyorum. Ama bu işi yapmadan da eve gelir sağlayamıyoruz.
Hal böyle olunca geçim kaynağının pamuk olduğu bu şehirde gelecek için umutlar da pamuk ipliğine bağlanıyor.